Bu fincanı zamansız zamana niyet edip o şekilde yorumlamak istiyorum. Siz de bu videoyu gördüğünüz zaman aldım kabul ettim diyebilirsiniz. Burada büyük bir köprü var. Köprünün bir ucunda siz varsınız. Diğer ucunda da böyle e, ellili yaşlarda bir kadın, belki daha fazla. Bu kadını siz kesinlikle tanıyorsunuz. Sizin yanınızda da ayrıca eşiniz, çocuklarınız, sevgiliniz var gibi görünüyor. Bu köprü sallanıyor ve kırıkları var. Bu köprünün karşısındaki kadının sizin aile yaşantınıza müdahale ettiğini hissediyorsunuz. Ve bu kadına tahammül edemiyorsunuz. Sinir oluyorsunuz. Her söylediği size batıyor. Sevdiğiniz insanın bu kişinin etkisinde kaldığını düşünüyorsunuz. Bu bir aldatma ya da ihanet değil. Evet, bu üçüncü kişi ama sevgilinizin ailesinden biri. Anaç yani. Annesi, ablası gibi görünüyor. Bu üçüncü kişi sebebiyle eşinizle gerilim yaşıyorsunuz. Tartışma yaşıyorsunuz. Her tartışmada konu ailelere geliyor. Siz istiyorsunuz ki bizden uzak olsunlar. Benim düzenime karışmasınlar. Çocuklarımdan uzak dursunlar. Eşimle sürekli görüşmesinler. Yaşanılan her sorunun bedelini bu üçüncü kişiye, yani kayınvalidenize, görümcenize bağlıyorsunuz. Hatta size, ailenize büyü yaptıklarını düşünüyorsunuz. Peki yapmışlar mı? Burada büyü, muska enerjisi yok. Size yapılan, hani onlar tarafından bir şey gözükmüyor. Bu konuda artık kendinize bahane aramaktan vazgeçin. Siz neden hasta oluyorsunuz? Neden sürekli başınız ağrıyor? Neden eşinizle sürekli sorunlar yaşıyorsunuz madem büyü yok da? Nedeni şu, artık genç değilsiniz. Eskisi gibi mücadele edemiyorsunuz. Fikirleriniz, düşünceleriniz eskidi. Kendinizi geliştiremediniz. Eşinizi, çocuklarınızı kontrol etmekte zorlanıyorsunuz. Onların büyüdüğünü, kendi yaşantıları olduğunu kabul edemiyorsunuz. Sizinle aynı düşüncede olsunlar istiyorsunuz. Ama artık düzen değişti. Talepler, istekler farklı. Yaşantılar farklı. Kelimeler, sözler bile artık farklı. Tabii bu gerilimden en büyük nasip alan eşiniz. O e, sizinle e, ailesi arasında bir köprü. Bir siz sallıyorsunuz, bir onlar sallıyor. Çok yoruldu. Hatta sizin işte annesini, ablasını anlayamadığınızı düşünüyor.
Ona göre işte annesi sevecen, iyi niyetli, yardımsever, hani kimseye karışmaz, kalbinde kötülük olmayan biri. Böyle bir e, kadını nasıl sevmez diye kendi içinde isyanı var. Haklı olarak. Ee, siz de artık belli bir olgunluğa geldiniz. Sizin de çocuklarınız evlenecek. Siz de kaynana olacaksınız. Derken zaten yakın bir zamanda bir e, merasim var gözüküyor size. İşte bir kız alabilirsiniz, kız verebilirsiniz ya da bir düğün yapabilirsiniz. Böyle güzel bir haber ya da müjde var. İşte iki bin yirmi altının ikinci ya da üçüncü ayı gibi, yani çok da uzun vade vermiyor. üç ya da dört ay içerisinde bir merasim yapmak. Bu sizde tatlı bir yorgunluk oluşturabilir. Biraz da maddi yük getirebilir. Ama e, kısa vade, endişe etmeyin. Uzun vadede İnşallah e, kazanımlarınız ya da gelirleriniz artacak. Hatta şöyle iki ya da üçlü bir vadede bir araba alabilirsiniz ya da satabilirsiniz. Ya da bir ev alabilirsiniz ya da bir ev satabilirsiniz. Bu da sizi oldukça rahatlatacak e, bir sürpriz olarak gözüküyor. Ya da sattığınız bir şeyden gelir elde edebilirsiniz. Burada üç dört farklı yol gözüküyor. Aslında bu tamamen sizin yapacaklarınızla alakalı. İşte eşinizi seviyorsanız bazı şeyleri görmezden gelin. Ya da alttan alın. Bu sizi herkese karşı bir sıfır önde başlatır. Merak etmeyin, bir yeriniz eksilmez. Hoş geldiniz, nasılsınız demek size zor gelmesin. Bunu yapın. Hem evliliğinizde daha mutlu olursunuz hem de eşinize karşı daha üstün olursunuz. Size söyleyebileceği kelime ya da laf kalmaz. Çocuklar da boşu boşuna gerilmez. Sizin tartışmalarınız onları geriyor ve ayrılmanızdan korkuyorlar. O kişi de bunu istiyor. Onun eline koz, ağzına laf vermemiş olursunuz. Tabi burada çocuklar demişken e, onların hepsini bir tutun. Birbirinden ayırmayın. Bir ayrımcılık olursa gönül kalabilir. Onlar da kendi aralarında tartışma yaşar, birbirine düşman olur. Bunun vebali size yük olarak kalır ve sürekli hastalık döngüsünden, sinir krizi döngüsünden çıkamazsınız. Bu ailenin yapı taşı sizsiniz. Herkes size güveniyor. Miras olsun, hak olsun, herkesin hakkını verin ki herkes mutlu olsun. Eğer taraf seçer ayrımcılık yaparsanız önce çocuklar kendi aralarında gerilim yaşar hem de size karşı mesafeli olurlar. Herkese hak ettiğini verin. Farklı düşünmenin bile vebali çok ağır olacaktır. Bu bir şekilde sizden çıkar. Unutmayın. Zaten hani e, sizin de bir miras ya da hak işiniz olacak. Bunu da hak ettiği gibi dağıtın. Zaten tabağın ortasında da görüyoruz. Tabak kocaman bir kalp gibi. Tam ortasında da küçük bir ışık var. Tabak sizin kalbiniz ve onu yavaş yavaş söndürüyorsunuz. Yani kalbinizi şeytanlaştırma.
Fitne, fesat düşünceler var kafanızın içinde. Herkeste, her şeyde bahane arıyorsunuz. İnsanları görmezden geliyor, fikirlerini önemsemiyorsunuz ve çok ön yargılısınız. Tamam, dışarıya karşı olun ama eşinize karşı olmayın. O çok fedakar, o çok çabalıyor, ailesinin düzeninin bozulmasını istemiyor. Ve e, sizle ailesi arasında bir köprü gibi yani. Bu falın özeti şu aslında. Ailenize sahip çıkın. Hepsine eşit ve hak ettiği gibi yaklaşın. Ayrımcılık yapmayın. E, eşinizin sizi sevdiğini unutmayın. Fesat düşünmeyin. O kalbinizde kalan son ışık sönmesin. Ve değişime gidin. Farklılık yaratın. Ee, bazı şeyleri görmezden gelin ya da alttan alın. Sahip olduklarınızın kıymetini bilin. Onlar sizin için çok değerli. Onlar sizin kıymetinizi ya da değerinizi biliyor ve sizi çok seviyorlar. Siz de onları sevin ve aynı derecede kucaklayın.